Bu Kulina da ceza işini iyice abarttı. Şu hale bak. Karizmayı çizdirdik ya. Ha. Uf. Aman ne yapacağımı şaşırdım burada. Hayatımızı eğlenceli hale getirebilmemiz için hiçbir şeye izin yok. Senin sersem oyuncakların gibi bütün vaktimi oyun oynayarak geçiremem ya. Ah, Kulina ortalarda yokken iyisi mi kimseye belli etmeden gidip bakayım bakalım dünyada neler oluyor. Ha, güzel.
Hepimize ne oldu böyle çok bilmiş?
Hiç bilmiyorum. Ama çok yorgun ve halsizim.
Ben de.
Ne oldu size böyle?
Gorfo, yerimizden kalkamıyoruz. O kadar halsiziz ki.
Hepiniz çok kötü görünüyorsunuz. Durun durun. Hemen Kulina'ya haber verip geliyorum. Ay. İşte buradalar.
Oyuncaklarım, sevgili oyuncaklarım, neyiniz var böyle? Ha?
Bilmiyoruz.
Ha?
Kendimizi çok kötü hissediyoruz.
Ne oldu size böyle?
Mavi ormanda tam Sulina'dan kaçarken arkamızdan bir toz bulutu gönderdi.
Olamaz. Tamam canım oyuncaklarım, sizi iyileştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Merak etmeyin, hemen döneceğim. Ah, ah.
Ay, ben de geliyorum.
Ah Sulina, ah. Sen benim oyuncaklarımdan ne istedin? Derdin benle değil mi senin? Yine mi uyuyorsun? Ha? Bilgin Piero, kurşun.
Ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Ah, ah, ah,
<laughs>
Bizi affedebilecek misin Kulina?
ah, ah, ah.
Hırslarımıza yenilip Şoker'e uyduğumuz için.
Senin bize ihtiyacın olduğunda biz senden karşılık istedik. Oysa sen bizden karşılık istemeden bizi hemen iyileştirdin.
Burası oyuncaklar dünyası çocuklar. Dünya değil, bunu hiç unutmayın. Burada iyilikler karşılık beklenerek yapılmaz. Para ve çıkar yoktur. Bunları biliyorsunuz zaten. Bir daha o sersem şokerin sizi etkilemesine asla izin vermeyin. Tamam mı oyuncaklarım?
Ay sevgili oyuncaklarım. Evet Şoker, hem oyuncakları çok kötü etkilemen hem de Nana'ya yaptıkların yüzünden sana esaslı bir ceza vermem gerekiyor.
Ama Kulina ben...
Sus! Hiç kendini savunmaya kalkma Şoker. Sen iyi bir dersi çoktan hak ettin.
Ama Kulina...
Biraz böyle kal da aklın başına gelsin. Hoş ne yaparsam yapayım aklın başına gelmiyor ama. İnsanlar ne demişler? Can çıkmayınca huy çıkmazmış. Bunu da böyle kabul edeceğiz. Ne yapalım?